Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz izleyicilerim. Bugün kabartmalı ve boyutlu görünen bir şal modeli hazırladım sizlere. Kenarları içinde genellikle nasıl bir model kullanalım şeklinde gelen sorulardan dolayı kafamdan bu şekilde bir model uyguladım. Beğenirseniz yapabilirsiniz. Dilerseniz kanalımda bulunan tığ kenar modellerine bakarak başka modele de karar verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde kabartmalı duran çok hoş bir model oldu. Burası da modelimin arka yüzü. Angora bir iple çalıştım. Toz pembesi bir renk kullandım. Şöyle göstereyim ben size kabartmalarını, boyutunu. İnce iplerde 6 numara, daha kalın iplerde 3 numara tığ kullanabilirsiniz. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresini ya da örgör.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Öncelikle 5 zincir çekerek bir halka oluşturuyorum. Başlangıç noktasına batıyorum ve bir tane halka oluşturuyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Halkamın içerisine bir tane üçlü trabzan yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum ve tekrar halkamın içerisine girerek buraya bir tane ikili üçlü trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. Bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Ve iki tane tekrar zincir çekiyorum. Buraya bir iki tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Şu şekilde arada iki tane delik oluşacak şekilde çiftli trabzanlarımı yaptım. Ve bir tane zincir çekerek örgümü ters çevirdim. İlk deliğimin içerisine batıyorum. Buradan aldığım ilmeğimi zincirimden geçiriyorum ve burayı bağlamış oluyorum. Kenar için ben bu şekilde bir model kullandım. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum ve aynı yuvaya batarak bir tane üçlü trabzan yapıyorum.
Tekrar 2 tane zincir çekiyorum ve aynı yuvaya batarak bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar aynı yuvaya ikinci trabzanımı da yapıyorum. Burası kenar için devam edecek bölümüm. 3 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki yuvaya aynı şekilde 2 tane trabzanımı yapıyorum. Arada 2 tane zincirim var. Aynı yuvaya 2 tane daha trabzan yapıyorum. Başlangıç için bu şekilde iki sırayı oluşturuyoruz. Sonra bir tane zincir çekip örgümü tekrar ters çeviriyorum ve yuvaya giriyorum. Buradan aldığım ilmeğimi zincirimden geçiriyorum. 3 tane zincir çekiyorum ve buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Zincirimle birlikte 2 tane trabzan elde etmiş oluyorum. Tekrar 2 tane zincir çekiyorum ve buraya 2 tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Üçüncü sıraya geçtiğim zaman ilk baştaki trabzanlı bölümümü tamamladım. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum ve iki trabzanın arasındaki boşluğa giriyorum ve buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Aynı yuvaya bir tane daha trabzan yapıyorum. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum ve kenar kısmı için uyguladığım bölüme geçiyorum. Buraya 2 tane trabzan yapıyorum kenar kısımları için. Daha sonra 2 tane zincir çekiyorum ve tekrar aynı yere 2 tane daha trabzan yaparak bu kısmı devam ediyorum. Bu şekilde trabzanımı oluşturdum. Bir zincir çekip geri döndüm. Yuvaya batıyorum. Buradan aldığım ilmeğimi zincirimden geçirip kapatıyorum. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum ve aynı yuvaya batarak bir tane trabzan yapıyorum. Arada 2 tane zincirim var. Tekrar 2 tane trabzanımı yapmaya devam ediyorum. Şimdi burada bir tane model için ön hazırlık yapmış olduk. İki trabzanın arasında 3 tane zincirimiz var. Burası modelimiz için ön hazırlık bölümü idi. Şimdi modelimizi uygulamaya geçiyoruz. 3 tane zincir çekiyorum.
Ve bu çekmiş olduğum zincirimi iki tane yapmış olduğum trabzanımın arasına giriyorum. Başını doluyorum. Trabzanımın arasına şu şekilde giriyorum. Ve buradan aldığım ilmeğimi üçlü trabzan olarak örüyorum. Tekrar giriyorum. 2. Tekrar aynı yerden 3. Tekrar aynı yerden 4. İlk bölümümü tamamlamış oldum böylece. Şimdi daha sonra karşı tarafındaki trabzanın arasına giriyorum ve buraya 4 tane daha trabzan dolduruyorum. Karşı tarafına şu şekilde çevirdiğimiz zaman örgüyü aşağı tarafa getirip öreceğimiz tarafı üst kısma getirdiğimiz zaman trabzanın arasından giriyoruz. Bu şekilde örmesi daha kolay olacaktır. Ve 4 tane buraya trabzan yapıyoruz. Oldukça gösterişli bir model, özellikle çeyiz için şal modeli arayanlar mutlaka bu modeli denemeliler. Şöyle göstereyim. Bakın buradaki iki tane bulunan trabzanımın üzerine trabzanlarımı yaparak buradaki bu kabartma bölümünü oluşturmuş oluyorum. Daha sonra 3 tane zincir çekiyorum ve kenar kısmını yaparak birinci modelimi tamamlıyorum. Bir sonraki sırada ikinci modelim için artırmalarımı yapıyorum. Buraları hızlı geçiyorum çünkü kenar kısımları sürekli aynı şekilde devam edecek. Bir zincir çekip örgümü ters çevirdim. Ve deliğe bu zincirimi bağladıktan sonra iki tane buraya trabzanımı yapıyorum. Arada iki tane zincirim var. Tekrar trabzanlarımı yapıyorum iki tane. Ve kenar kısmımın bu şekilde su taşı gibi giden bölümünü tamamlamış oluyorum. İkinci modele geçtiğim zaman ise 3 tane zincirimi çekiyorum. Aynı ilk başlangıçta bakın iki tane buraya trabzan yaptık. Araya da 3 zincir çektik. Bu modeli hemen örgünün ilk başlangıcındaki boşluğa yapıyoruz. Böylece artışımızı yapmış oluyoruz. Buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Araya 3 tane zincir çekiyorum ve aynı yuvaya bir kez daha batıyorum. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. Tekrar 3 tane zincirim var. Etrafını dolanmış olduğum trabzanların ortasında çektiğim 3 zincir var. Bu 3 zincirin içerisine giriyorum ve buraya 4 tane trabzan yapıyorum. Böylece örgümün 3 boyutlu görünümünü sağlamış oluyorum.
Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki kenar kısmının yanında bulunan deliğe giriyorum ve buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum ve aynı yuvaya bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum ve kenar kısmını yapıyorum. Kenar kısmı için de 2 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Araya 2 tane zincir çekiyoruz ve tekrar 2 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Şimdi bir önceki ikinci modelimizin hazırlığında ilk başlangıçtaki yuvaya 2 tane trabzanımızı oluşturduk arada 3 zinciri ile. Aynı şekilde bitiş kısmına da ikinci modelimizin alt hazırlığını yaptık. Bu sırada ilk örmüş olduğumuz boyutlu modelimizin de arkasındaki boyutlu verecek kısmını tamamlayarak bu sırayı tamamladık. Her defasında ön tarafta hazırlamış olduğumuz modelimizin arka taraftaki 3 boyutunu verecek bölümü örerken yanlarına da yeni model için tekrar yuvalar hazırlayarak kenar kısımlardan modelimizin artışını yapıyoruz. Devam edelim. Bir zincir çekip örgümü çevirdim. Bu kısımları hızlı geçiyorum ki modeli daha iyi anlayabilmeniz için. Şimdi kenar kısmını tamamladım. Hemen tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Bu kenar kısmını tamamladıktan sonra mutlaka 3 zincir çekiyoruz ki burada yeni bir model artışı yapabilmemiz için yuva oluşsun. Bu hazırlamış olduğum trabzanların ilkinin arasına giriyorum ve buraya 4 tane üçlü trabzan yapıyorum. 4 tane trabzanımı yaptım. Şimdi diğer karşısındaki trabzanımın içerisine giriyorum. Örgümü bu şekilde ters çevirdiğim zaman trabzanımın içerisine girebilmek benim için daha kolay oluyor. 4 tane de buraya trabzanımı yapıyorum.
Ve ilk modelimi kenar kısmında bu şekilde hazırlamış oluyorum. Bu iki trabzanın üzerine 4 4 8 tane trabzan yaparak bu boyutlu bölüm hazırlıyorum. Devam ediyorum. 3 tane zincir çekiyorum ve bu ortadaki bölümle işimiz bitti şu anda. O yüzden bir sonraki iki tane trabzanla hazırladığımız delik bölümüne atlıyoruz ve buraya ikinci modelimizi yapıyoruz. Buraları hızlı geçiyorum çünkü aralarını trabzan doldurduğum için çok uzun vaktinizi almak istemiyorum. Sonra diğer trabzanımın arasına giriyorum ve buraya da 4 tane üçlü trabzan yapıyorum. Böylece bir tane boyutlu modelimizi hazırlamış, araya zincir çekip ikinci modelimizi de yapmış oluyoruz. Arada 3 tane zincirimiz var. Hemen kenar kısmına girerek bu kenar kısmını tamamlıyoruz. Örgümün tekrar kenar kısmındaki trabzanlı bölümü yaptım ve hemen bitiminde 3 tane zincir çekiyorum. Şimdi modelimin 3 boyutlu görünümünü verirken aynı zamanda modelimin aralarına yeni modelimin oluşumu için de ön hazırlığımı yapıyorum. Bu yüzden 3 zincirimi çekiyorum. İlk boşluğa giriyorum ve buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar araya 3 tane zincir çekip aynı boşluğa bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. 3 tane zincirimi çekiyorum. Bir önceki yapmış olduğum modelimin buraya iki trabzanımın arasına 3 zincir çekmiştim. Bu bölüme giriyorum ve buraya 4 tane üçlü trabzan yaparak modelime boyutunu veren bölümü tamamlamış oluyorum. Burada hem bir alt sıradaki modelimi tamamlamış oluyorum hem de bir sonraki modelim için de ön hazırlık yapmış oluyorum. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum ve iki modelimin arasındaki 3 zincir çekmiştim. Bu boşluğa giriyorum ve buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Arada 3 tane zincirim var. Aynı yuvaya bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar 3 tane zincirim var. Bir önceki sıradaki yaptığım modelimin orta bölümündeki boşluğa girerek 4 tane trabzan yapıyorum.
Burayı hızlı geçiyorum. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Ve kenar modelimin yanındaki boşluğa girerek buraya bir tane daha model yapıyorum. 3 zincir çekip buraya bir tane daha trabzan yapıyorum. Böylece bu artış bölümlerini kenar kısımlardan yapmış oluyorum. 3 tane zincir çekerek kenar bölümüme geçiyorum. Bakın burada bir önceki sırada hazırladığımız modelimizin tamamlamasını yaparken aynı zamanda iki modelin arasındaki çekmiş olduğumuz zincire de bir sonraki model için ön hazırlık yapıyoruz. Bu sürekli aynı şekilde devam edecek. Her modelin arasına yeni model için ön hazırlık yapıyoruz. Sonra kenar kısmını yaparak sırayı tamamlıyoruz. Kenar kısmını tamamladıktan sonra mutlaka 3 tane zincir çekiyoruz ki burada yeni model için yerimiz oluşsun. Aynı şekilde bu iki trabzanın aralarına girerek 4 4 toplamda 8 tane trabzan yaparak modelimize devam ediyoruz. Uzun gösteriyorum ki örgüye yeni başlayanlar zorlanmasın, rahatlıkla anlayabilsinler diye. Umarım baştan sona izlersiniz. Buradaki ikinci trabzanımın arasına giriyorum ve buraya 4 tane trabzan yapıyorum. İlk modelimi böylece tamamlamış oldum. Bir sonraki sırada buradaki deliğe girip 4 trabzan yaparak modelimize bu gördüğünüz boyutu kazandırmış oluyoruz. Her modelin arasında 3 tane zincir çekiyoruz ve buradaki modelle işimiz bitti. Burası tamamlandığı için ikinci modelimiz için hazırladığımız trabzanların içerisine girerek örgümüzü bu şekilde devam ettiriyoruz. Bu trabzanımızın etrafına da 8 tane trabzan yaptıktan sonra 3 zincir çekiyoruz ve aynı şekilde buradaki bölümü de doldurarak 1, 2, 3 şeklinde artışımızı yaparak modelimizi devam etmiş oluyoruz. Dilerseniz bu kenar kısmında nasıl yaptığımı göstereyim. Ve bana sorarsanız bu kenar kısmı bu şala çok yakıştı. Ama dediğim gibi dilerseniz bu kısmı tamamen değiştirebilirsiniz de. Kenar kısmı için ise örgünün şu kenarına geldiğimiz zaman örgüyü yan çeviriyoruz. Burada bir tane zincir çekmek istiyorum. Bu kısmı tamamen elinizin gevşekliğine, sıkılığına göre ayarlamasınız. Eğer burası marullanacak olursa daha seyrek girmelisiniz. Eğer burası böyle toplayacak, büzülecek olursa da ilmeklerinizi daha büyük veya daha sık girmeniz gerekecektir. Bunu kendi el sıkılığınıza göre ayarlamanız gerekiyor.
Başını doluyorum. Bir tane delik atlıyorum. İkinciye, yani baştan üçüncü deliğe şu kenar kısmının tam orta bölümüne giriyorum. Buradan bir ilmek uzatıp başını doluyorum ve bir tane daha ilmek uzatıyorum. Hepsini bir defada topluyorum. 5 tane zincir çekiyorum. Ve tekrar başlangıç kısmına batarak burada kapatıyorum ve bir tane pipirik oluşturuyorum. Hemen sonrasında tekrar 2 tane ilmek çekiyorum ve 5 zincirle tepesine pipirik yapıyorum. Bir ilmek çekiyorum, başını dolayıp bir tane daha çekiyorum. Hepsini bir kere de kapatıp 5 tane zincir çekiyorum. Ve zincirin başlangıç kısmına batarak pipirimi kapatıyorum. Aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5 tane pipirik oluncaya kadar ikili dolgularımı yapıyorum. Ve bir tane zincir çekiyorum. Burası dolgumu yaptığım bölüm. Bir tane model atlıyorum. İkinci modelimin şu kenar tepe kısmına batarak buraya sabitliyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum ve bir ikinci deliğime giriyorum. Aynı modelimi yapmaya tekrarlıyorum. Bu tür örgülerde köşe dönüşlerinin nasıl yapıldığını soracak olursanız, bakın şöyle örgümün üzerinde göstereyim. Normalde modelimi yapmışım. İki tane atlayıp şu köşe kısmına batmışım ve köşe kısmına da bir tane modelimi tamamladıktan sonra diğer modellerimi yaparak bu kısmı da bu şekilde devam ettim. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.